Ne kadar soğuk değil mi su?
Evet.
Çok soğuk değil mi su?
Evet, çok soğuk ya.
Yayladan mı geliyor bu su?
Evet. Yalma altında.
Ha, bedava su.
Bedava. <laughs> Tamam abi.
Saçlar Cüneyt Arkın gibi olmuş.
Tahir Bildik.
Tahir Bildik.
İstanbul Üniversitesi Deniz Bilimleri Araştırma Gemisi'nde makinistim. İzin dolayısıyla köydeyim. Ee, Necmi kardeşimi gördüm. Biraz konuşalım, sohbet edelim dedik. Ve havalar da güzel. Burada bekliyoruz köyümüzde.
Kendi e, Düzdağ köyümüzde bir drone çekimi yapalım dedik değil mi?
Evet evet çok çok güzel oldu.
Havalar da güzel.
Havalar da müsait. Dedik bu fırsatı değerlendirelim. Kısmet olursa bir on gün daha buralardayız. Şu şeylere bak yani. Okulumuz. Bu okulda e, okuduk. Yani şimdi kapandı. Yapımına başlandı. Biz yetmiş sekizde burada birinci sınıfa başladık. yetmiş yedi yetmiş sekizde.
Burada uçmalar var, bildikler var.
E, bildikler var, tarhanlar var. E, bu bildikler, uçmalar, tarhanlar, okuşlar e, zamanında Osmanlı-Rus Savaşı'nda bin sekiz yüz yetmiş yedide e, Batum'dan gelmişler. Batum'dan, Batum'dan gelmişler.
Batum'dan.
Trabzon'a, oradan Fatsa'ya. Fatsa'da e, sahilde çok e, haşere olduğundan dolayı gelmişler yükseklere. Bu karışık Gürcü asıllı bir mahalle. Ordu'nun Korgan ilçesine bağlı Düzdağ Mahallesi.
Yüzyıllarca beraber yaşamışız değil mi?
Evet.
Kardeş kardeş.
Kardeş kardeş burada doğduk, büyüdük. Az palalar var.
Azılar da var değil mi? Azılar.
Evet, atlım var, azılar var. Yani cesurlar vardı. Onları terk etti, Termi'ye gittiler. Yani köyümüzde kardeşçe yaşıyoruz. Hiçbir ayrım, bir sıkıntı yok. Köyümüzden bir milletvekili var. İstanbul milletvekili İsmet Uçma amcamız. Allah şifa versin. Şu an biraz hasta. Yani yoğun bakıma girip çıkıyor. Ee, onun sayesinde bu yollarımız yapıldı. Sağ olsun, yardımcı oldu. Belediye başkanının katkısıyla, Sayın Tuncay Kiraz'ın destekleriyle yapıldı. İdris abimiz var. O da müsteşar Ankara'da. Onun da faydaları oldu. Zaman zaman buradaydı, geçen gün geldi. Yani gerekli e, özeni göstermeye çalışıyorlar köyümüzle ilgili.
Güzel köyümüz. Yani eksikleri bize bildiriyoruz. Eksikleri bilirsin yani çok buradan okurken üç saatte Güllü'ye giderdim. yedi sene. yedi sene bu yolu yaya gidip geldim.
O kadar zahmet çekildi.
Heh, zahmet çekildi. Sağ olsun bu e, gelen iktidarlar sayesinde bir şeyler yaptılar. Yolumuzu yaptılar. E, balık çiftliğimiz var burada yine. Gelenlere tavsiye ederiz. Bu Üten içinde var. Delmece Yaylası'nda.
Bu sana mı ait?
Gitti yok bizim arkadaşın. Yalman Yaylası'na çıkarsınız. Perşembe Yaylası, Çişeli Şelalesi var ileride.
Hayır yaramaz. Hayır.
Şu şey ne oldu abi?
Ne? Abim yeni geldi, idare edin ya. İmam bildik. Bu caminin buralarla ilgilenen şahıs benim ya.
Bildi. Ha, çok güzel.
Babanın en yakın dostu.
Allah razı olsun.
Tamam mı? O adam buraya gelip aha şu bak. Aha bu çiçekler de veren odur bak. Bunu, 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 bunları. Daha nice çiçekler getireceğim ama işte vakit zaman olmadı.
Evet.
Ya yabancı değilsin ya, ne diyorum bak. En baban en yakın dostum şuraya buraya geldiği zaman Düzdağ'da birinci ben idim, ikinci Hacı Bakı'ydı. Hacı Bakı da çok ağır hasta şu anda. Ünye Çakıltepe'de yatıyor yoğun bakımda.
Allah şifa versin.
Benim elli üç doğumluyum.
Ha, göstermiyor hiç.
Ya yaşlandık ya, neyi göstermiyor ya.
Sen de madenden emekli mi oldun yoksa?
Yok, ben madende çalıştım. Madende çalıştım bir sene de. bin dokuz yüz yetmiş birde işte babam falan Almanya işte ondan sonra gittiler, oradan gittiler zaten. Oradan beri devam ediyor işte.
Çok güzelmiş burası ya gerçekten. Boşuna Düzdağ dememişler buraya.
Ha, esas Düzdağ ismi şu aşağıda Salis, şey, eski muhtar evi var ya Salih Ustalar diye.
Ür ürfet diyorlar oraya mı?
Ha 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 ha, Ürüfet'in olduğu bizim dedelerimizin yerleştiği yer. İşte bundan diyelim yüz yüz elli sene önce bilmiyorum tarihini oraya yerleşiyorlar. Düzdağ ismi orası. Bunun dalları bu burada en azından on çuval elma olurdu işte bu sene de az.
Siz kivi dikseniz kivi de güzel olur burada.
Ya kivi de diktim yavrum ben.
Ben Trabzon'a gittim. Trabzon'da hep yapıyorlardı.
Ya kivi de diktim buraya. Bir işte bundan üç beş altı sene önce bir don oldu. Don hepsini kuruttu gitti ya. Ama bu millete anlatamıyorum. Bir e, ya bir el, tek elma yüzünden ya da bir karış toprak yüzünden ya sen, burası senin, bura benim. Ya böyle birbirimizi kırıp gidiyoruz. Şu kalp dünyada bütün servetleri sana verse de şu kalbi kırılmasına değmez. Büyüklerimiz gitti, çekti gitti. Yani ne götürdü ya? Bu insanlar hiçbir şey götürmedi ya. Bunları aklımıza getirmiyoruz. Başımıza gelmiyor. Yine de birbirimize silah çekmek, odun vurmak, kötü sözler söylemek, yalan söylemek. Hala yine devam ediyor bugünden yani.
Dumana nasıl ettiyse arabayı buradan aşağı dine. Bak gel buraya vurmuş arabayı. Aha buradan aşağı. Aha buraya dine vur. Ara, arabayı aha buraya vurunca buradan aşağı takla ata ata diye işte aşağı e, meşele, meşelerin yanına gitmiş. Recep'e Recep'e ağacı, ağacı ceviz var ya diye şu ceviz var ya onun üst yanında bırakmış idi.
He.
Orada dine oraya dine bırakmış idi ya. Recep vefat etti. Teki vefat etmedi. Teki hala yaşıyor.
O kaç yaşında?
Bu yaşlı ya.
O nerede baksan seksen yaşına yakın ya.
Ama onlar nereye gidiyormuş ki arabayla?
Recep e, şeye onu eve bırakmaya götürülmüş yani. Orada bu Nevzat abimin orada otururken.